Ben diğer ağacı kesmeye gidiyorum da benimki çok kasıyor.
Ben seni göremiyorum. Benimki kas.
Ben ağacın arkasındayım bak. Senin ismini görüyorum sadece. Bak kafan gözüktü. Gördün mü? Kafan var orada. Ağaç sa- sağına bak.
Ha gördüm gördüm burada. Gel kardeş gel. Buradayım.
Sen gel, ben ağaç kesiyorum.
Hmm. Elinde ne var la? Ha, şu.
Odun.
Dur onları bana at bakayım, odunlar bana lazım.
Sen otursana Arif, niye ayaktasın hala?
Ela ben de.
<laughs>
At odunları bana at.
Şunları da keseyim de bekle.
Hmm.
Tamamdır.
At bana.
Neredesin?
Buradayım karşında.
Atabilsem bir de. Dokunamıyorum ki. Ha şimdi atıyorum.
At.
Attım.
Kaç tane topladın? Altı. Çok toplamışsın hemen.
Bende de beş tane daha var. beş tane daha var bende kardeş.
At.
yirmi oldu şimdi o şeyden. Kardeş bende bunlardan var.
Hepsini at. Hepsini, hepsini.
Bende onlardan var. İki tane şey kazma yapıp versene.
At. Yok abi bana taş kazma bul. Taş.
Ya nereye koy?
Hmm.
<laughs> Kafayı yedi Arif.
Taş bul. Taş. Ne kazma?
Tamam. İlk önce kazma lazım, sonra taşı buluruz işte.
Taş aha burada.
Elinle kazamam ki taşı.
Abi bir tane daha yün bulursak yaşadık. İkimize de yatak hazır. Abi gel.
Vallahi mı?
Aynen öyle.
Al.
Hmm.
Neredesin sen? Gördüm ha. Aa yün buldum. Yün yün yün.
Hmm.
Bak burada. Abi öldürüyorum. Muhteşem. Al, bende bir yün daha var.
Ver onu bana.
Çok tatlı ya. Atıyorum dur.
Attın mı?
Attım.
Aldım.
Aldın mı?
Almadım. Almamışım.
Hı?
Aldım şimdi. Aldım aldım.
Şunları kırsak. Ha dur dur dur. Sen hiç elleme de ben bir şey yapayım bunlardan.
Hmm. Bir tane crafting table yaptım.
Ondan bir şey yap sen. Ben bunlarla taş yapacağım da.
Hmm.
Böyle hani şey çıkıyor ya. Flint and Steel'de oluyor ya flint.
Hmm.
Bunların ikisinin sürtmesiyle oluyordu.
İkimize ne yapayım? Kazma mı?
Fark etme. Aha, kazma yap evet.
Hmm.
Ah oldu bak. Gel buraya. Sana da vereyim bir tane. Yapayım da. Ben şunları kırayım. Bir sürü flint and steel yapalım. Ama demir de lazım bize.
Hmm. Hmm.
Hadi gelmiyor ya. Sen şu flint and steel biliyor musun? Ha oldu.
Abi.
Al abi al. Flint var bende bak.
Hani çakmak taşı.
Yukarıya çıkalım da vereyim. Evet.
Ne yapacağız onunla?
Onunla çakmak yapalım işte. Eve bir ateş yakarız. Evi yakalım.
Dur abi bir dakika. Videoyu durdur.
Tamam durdurdum.
Dur dur.